Herkese selamlar, ben Kemal Birlik. Bu videoda sizlere kullanmış olduğum BUSHLOVE Nanga eksi otuz iki derece kullanım aralığına sahip olan uyku tulumundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bana Instagram üzerinden de YouTube'dan da hani uyku tulumunu almalı mıyız, memnun musun, İşte vermiş olduğu eksi otuz iki derecelik kullanım aralığına uyuyor mu gibi bir sürü soru geldi. Tabi insanlar da merak ediyor. E, bu tarz bir uyku tulumu çıkınca e, muadili olan Annapurna'yı mı alsak, bunu mu alsak gibisinden insanlar merak ediyor ister istemez. Çünkü aralarında iki yüz üç yüz T L bu sitelere göre değişebiliyor. Bir fiyat farkı oluyor. Bu video hem sizlere bir fikir vermiş olacak hemde hani ikisi arasında hangisini alayım almayayım gibisinden karar vermenize yardımcı olacağını düşünüyorum. Tabi burada BUSHLOVE markasını öncelikle bir bilmek gerekiyor. Yani bu BUSHLOVE nedir? Yani Husky diye bir marka var. Tabi bunu söyleyince insanlar hemen aa çok iyi marka gibisinden söylemlerde bulunuyor ister istemez. Tabi gerçekten Husky uyku tulumu ve birçok çadır konusunda e, kendini ispatlamış, kanıtlamış bir marka. BUSHLOVE markası ise Ersin Outdoor'un çıkarmış olduğu bir marka. Ama burada şunu unutmamak gerekir. Bu uyku tulumunun malzemeleri tamamıyla en iyi malzemelerden üretilmiş. E, buna dikkat etmiş yani gerçekten Ersin Outdoor buna dikkat etmiş. Bunun basit bir örneğini vermek gerekirse fermuar sistemi Y K K marka olarak karşımıza geliyor. Bu fermuar sistemini artık dağcılardan ve kampçılardan duymayan e, yoktur. Burada iki uyku tulumu arasında kıyaslama yapacak olursak, yani hem BUSHLOVE ve e, Husky arasında, Annapurna arasında kıyaslama yapacak olursak tabii ki eksiler artılar oldukça fazla vardır. Ben artı olarak görmüş olduğum kısım Bushlove'nin gerçekten e, dolgu malzemesi, yani hani bana daha fazla geldi. E, bu Annapurna'nın dibinde ayak kısmında özel olarak tasarlanmış olan e, bir dolgu malzemesi var. Bunu Annapurna'yı kullanan arkadaşlar bilir. Bushlove'nin tüm yani tüm uyku tulumu gerçekten sanki o ayak kısmında olan dolgu malzemesi kadar dolgu malzemesi var. Dolgu malzemesi ise Nano Thermolite olarak gelen bir dolgu malzemesi. Bunun özelliğini çok çok fazla da bilmiyorum arkadaşlar. Ama dolgu malzemesi olarak gerçekten beni tatmin etti. Onun dışında e, Annapurna'ya nazaran verebileceğim artı özellik fermuar sistemi olabilir. Çünkü Annapurna bildiğiniz gibi Şu bölgeye kadar geliyor. Yani komple fermuar sistemi açılmıyor. Ama Bushlove'nin yandan açıldığı için bunu battaniye olarak da kullanma şansınız var. Battaniye derken yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü komple fermuar dip kısmına, dip kısmına kadar açılmıyor. En az bir on on beş santim kalıyor arkadaşlar. Ayrıca Bushlove'nin e, renk seçenekleri de var. Kırmızısı var, işte hakisi var, siyahı var. Bundan da istediğinizi seçebilirsiniz. Husky'ye gelince, yani Annapurna'ya gelince adamlar uyku tulumunu tamamıyla ekstrem şartlara göre bence tasarlamış. Çünkü fermuar sisteminden de anlaşılacağı gibi sürekli içine girip çıkmak, e, çıkmamasını istemiş bence kullanıcıların. Çünkü vücut ısısını korumaya nazaran. İkinci olarak e, Annapurna'nın cep kısmı var. Yani buradan Ersin Outdoor'a da seslenmek istiyorum. Şu uyku tulumuna yap, yapmışsınız yani gayet de güzel olmuş. Buna bir tane cep konulabilir. Ya dışına ya da iç kısmına bir tane cep konabilirdi yani. Buradan alacak olan arkadaşlara da söylemek istiyorum. E, Bushlove resimlerde hani gözükmüyor, aklınıza takılmasın. Bu uyku tulumunda cep yok. Yani hani cep telefonumu koyayım veya farklı bir kafa lambamı koyayım gibisinden e, düşünmeyin. Çünkü cep yok. Niye koymamışlar? Ben bunu da anlamıyorum. Fiyatı da bin T L. Yani az bir fiyatı da yok. Ben olsam, hani üretici firma olsaydım bu Bushlove'ye bir tane şey koyardım. Buradan sizin için Annapurna'nın güncel fiyatına bakmak istiyorum arkadaşlar. Annapurna ise aynı sitede bakın Ersin Outdoor'da bin yüz elli T L. Arasında yüz elli T L fark var. Yani bu iki uyku tulumu arasında kaldım. yüz elli T L gibi bir fark var. Seçimi size bırakıyorum. Ee, hani Bushlove'nin şöyle bir özelliği de var. on yıl garanti verilen tek uyku tulumu olarak yazılmış. Yani bu garanti olayı uyku tulumunda nasıl olur diye düşünüyorum. Hani bence fermuar sistemine garanti verilebilir. Ama içindeki dolgu malzemeye garantisi nasıl veriliyor bilmiyorum. Hani e, konuştuk, konuştuğumuzda da şey söylüyorlar. Malzeme olarak on yıl garantisi var. Artık bunu uyku tulumunu almadan önce firmayla görüşüp daha detaylı bir bilgi alabilirsiniz. Ben bu uyku tulumunu, yani Bushlove'yi bir sefer eksi üç, eksi dört e, gibi bir arazide deneme şansım oldu. Çok fazla kamp yaptım bu uyku tulumuyla da e, eksi olarak ilk defa orada denedim. E, beni tatmin etti açıkçası. Öyle ne çok üşüdüm ne de çok terledim arkadaşlar. Yani buradan belirteyim. Ama bu uyku belki e, bana göre de değişiklik olabilir. E, hani hava çok soğuktu. Dışarıda ateş falan da yakamadık. Isınıp uyku tulumunun girme şansım da olmadı. O eksi dört derece, eksi üç derecelik kamptan bahsediyorum. Tabii bunun yanı sıra e, Bu uyku tulumunu sıfır derecenin üstünde ben kesinlikle kullanmayı tavsiye etmiyorum. Niye? E, altı yedi derece civarlarında bir kampımda ateşin yanında ısınıp uyku tulumuna geçtiğimde gerçekten çok fazla terletti. Ama battaniye gibi kullanma fırsatım olduğu için uyku tulumunu açıp e, e, direkt olarak matın üstüne yattım. Üstüme de uyku tulumunu aldım. Gene de terletti. Yani uyku tulumu gerçekten ekstrem şartlar için ama uyku tulumunu kullanmayı bilen adam için. Yani bu konu gerçekten çok önemli. Dışarıda gezip ıslandıktan sonra uyku tulumunun içine gir-, girseniz bile herhangi bir faydası olmayacaktır. Bunu her zaman söylüyoruz. Uyku tulumunun içine kamp ateşinin etrafında ısındıktan sonra ya da belli bir süre yürüyüş yaptıktan sonra girmenizi ben tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü uyku tulumu kendi vücut ısımızı muhafaza etmek içindir. Bize ayrıyetten elektrikli battaniye gibi ısı vermeyecektir arkadaşlar. Yani sen eksi bin derecelik bir uyku tulumu kullansan bile, burada hani örnek veriyorum, seni ısıtmayacaktır. Onun için şu uyku tulumunun içine he, e, ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra, hani lavabo ihtiyaçları da çok önemli, giderdikten sonra birazcık yürüyüş yapıp veya ısınıp, hani arazide gece yürüyüş yapmayı tavsiye etmiyorlar, ben de etmiyorum. Kamp ateşinin etrafında ısınıp girseniz on numara sonuç alacağınızı ben e, buradan söylüyorum. Tabii bir diğer mesele ise uyku tulumu tek başına kullanılır mı, kullanılmaz mı? Arkadaşlar hani uzun süre kamp yaptım. Bu işe başlarken kimsenin maddi durumu olmuyor. Hani bir uyku tulumu bin T L. Az bir Türkiye şartlarında az bir para değil. İnsan bunu buraya veresi gelmiyor. Başka bir uyku tulumuna yöneliyor. Araziye çıkınca pişman oluyor. Bunu bir kenara bırakalım. Tek başına uyku tulumu gerçekten yetersiz oluyor. Yani bu uyku tulumunun altına şişme mat da olur. Hani tercih meselesi. Z mat da olur. O pek ülkemizde kalmadı ama Decathlon'da ben gördüm bir tane. Güzele benziyor. E, Naturik'in de vardı ama Naturik'in kalmadı. Ya da rulo mat da olur. Bir taraf folyo ile kaplı rulo mat da olur. Bu şekilde bir mat almadan uyku tulumunu kullanmayı ben tavsiye etmiyorum. Çünkü zemindeki soğuğu direkt hissedersiniz yani. Uyku tulumu o konuda bir şey yapacağını ben düşünmüyorum. Ben de kullandım. İlk başlarda ben de mat kullanmaya karşıydım. Hani ne gerek var gibisinden söylüyordum. Bir daha üç yüz dört yüz T L vereceğim de alacağım mat da hiç gerek yok. İyi bir uyku tulumu alırım, yırtarım gibisinden ben de söylemlerim oluyordu. Ama gerçekten zeminden soğuğu hissediyorsunuz. Bu da hani hem kampta hem de zirve yapıyorsanız dağın tepesinde keşke alsaydım gibisinden bunu söylüyorsunuz. O konuda da mat almanızı ben tavsiye ediyorum. Tabii insanlar şunu da söylüyor. bin T L uyku tulumu, e, üç yüz dört yüz T L bir mat, bin beş yüz T L ortalama varsayalım. E, çadırıydı, bilmem nesiydi falan. En az altı yedi bin liraya patlıyor.
Hani komple ekipmanlarım iyi olsun diyorsan beş bin lira, altı bin lirayı gözden çıkarman lazım. Çünkü Türkiye şartlarında bunların hepsi yurt dışından geldiği için en ucuz adam akıllı bir çadır bin küsür, bin beş yüz küsür lira. Hani marka alayım, dört mevsim olsun, beş mevsim olsun, beni idare etsin diyorsan çok pahalı. Gerçekten yani bu kamp ürünleri çok pahalı. Yani buradan e, uygun tek site var, Decathlon olur, işte Nurgaz olur. E, uygun sitelerde var, yani yerli mal olarak da var. Ama ben ithal alayım diyorsan, daha kaliteli olsun diyorsan gerçekten bu ürünler çok pahalı. Bir de hani kampçılar, dağcılar e, vesaire gibi arkadaşlar şunu düşünüyor. Almış olduğum birkaç sorudan dolayı bunları söylüyorum. Hani uyku tulumunu aldım, çadırı aldım, oldu bitti bu olay. Bu böyle bir şey değil arkadaşlar. Çünkü bu sektör kendini her zaman yenileyebilen sektör. Yani burada size şunu söylüyorum. Durmanız gereken noktayı kesinlikle belirleyin. Çünkü bir sefer almaya kalktığınız zaman ipin ucu kaçıyor. Oldukça fazla şey alıyorsunuz. Gerekli gereksiz her şeyi alıyorsunuz. Sonra da bunları ikinci el piyasasında satmaya kalkışıyor insan. E, ikinci el piyasası da pek fazla olmadığı için elimizde kalıyor malzemeler. Yani buradan bunu söylüyorum. Çünkü ihtiyacınız olan malzemeyi alın. Çok fazla da aşırıya kaçmayın. Kamp yapacağım derken borç batağına düşmeyin. Yani bunu buradan belirtmek istiyorum. Tekrar konumuza dönecek olursak arkadaşlar, Anapurna mı Bushlove mi, ikisi arasında kıyaslama bu şekilde. Hani biri eksi yirmi sekiz derece, Anapurna eksi yirmi sekiz derece ama Bushlove ise eksi otuz iki derece. Bu arada söylemiş olduğum bu eksi otuz iki derece aşırı test edilmiş. Yani aşırı soğuk altında test edilmiş bir e, test verisi, yani eksi otuz iki derece. Burada şunu söyleyeyim, eksi otuz iki derecede bu uyku tulumunu kullanmayı ben tavsiye etmiyorum. Çünkü ölmesin hayatta kalırsın olarak verilmiş olan bir e, derece aralığıdır. Düşük konfor eksi yirmi derece. Hani eksi yirmi derecede çok bunu kullanmış olan, hani kullanmış demiyorum, bu e, terimleri kullanmış olan birçok video izledim. Rahat rahat uyursun diyor ama eksi yirmi derecede de ben rahat uyuyacağını sanmıyorum. Yüksek konfor eksi on dört derece. Bak, yüksek konfor dediği olay eksi on dört derecede, yani eksi on dört dereceye kadar olan kısımlarda çok rahat uyursun. Hani bu uyku tulumu seçimi biraz da senin olduğun şehre, yapacağın kamplara göre değişir. Mesela ben Trabzon'dayım. Trabzon'da hava full her zaman yağmurlu yani. Güneş olan kısım zordur. Bir de burada dağlar çok fazla yüksek olduğu için aşırı soğuk oluyor. Ben ondan bu uyku tulumu tercih ettim. Sen Antalya'daysan, İzmir'deysen bunu uyku tulumunun yanından bile geçmene gerek yok. Eğer araziye falan çıkmıyorsan, çok yüksek kesimlere çıkmıyorsan buna hiç bakmana dahi gerek yok. Ama bahsetmiş olduğum gibi e, düşük konfor eksi yirmi derece, yüksek konfor eksi yirmi dört derece. Yani eksi pardon eksi on dört derece. Eksi on dört dereceye kadar gayet bir şekilde kullanabilirsin. Kilo olarak da Bushlove'nin Kilosu iki kilo seksen grama geliyor. Yani iki kilo seksen gram ne çok fazla ne de çok az bir e, ağırlık. Yani bunu da göz önünde bulundurmanız lazım. Ağırlık olarak e, iki yüz gram civarı, hani Anapurna Bushlove'den daha fazla. Hani bu da malzeme kalitesine bağlayabilirsiniz veya dolgu malzemesine de bağlayabilirsiniz. Bu şekilde yorumlar olacaktır arkadaşlar. Ben uyku tulumunu aldım, pişman mıyım? Pişman değilim açıkçası. Yani bana sunduğu şeyleri karşılıyor. Bir de almış olduğunuz firma da çok önemli. Ersin Outdoor'dan ben bunu aldım. İlk gördüğümde pişman oldum. Hani diş katmanı bana laylon gibi geldi. Poşet gibi geldi. Ben pişman oldum. Hemen firmayla iletişime geçtim. Abi dediler direkt gönder. Hiç polemiğe girmediler. Direkt gönder dediler. Ben bunu duyduktan sonra hani dedim en azından bir deneyeyim falan gibisinden. Denedim. Pişman olmadım. Gerçekten hakkını verdiğini düşünüyorum. Ha bin T L fazla mı değil mi bu tartışılır. <laughs> Bunu size bırakıyorum. Yani bu konuda yorumları size bırakıyorum. Videonun altına da yorum yapabilirsiniz. Hani bin T L fazla, bin T L uygun gibisinden yorumlar yapabilirsiniz. Umarım bu video hani iki uyku tulumu arasında kalan veya kışlık bir uyku tulumu alacak olan arkadaşlara faydası olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.